Merhaba hanımlar, bugün mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tatlı kurabiye yapacağım. 250 gram tereyağım var bu arada. 1 su bardağı pudra şekerim var. 1 yumurta beyazı, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 2 tatlı kaşığı sirkemiz var. Ve şimdi bunları ilave edip yoğuracağım. Yumurtamı ilave edeceğim. Sirkemi ve pudra şekerimi ilave ediyorum. Bu şekilde bir hamur yoğuracağım şimdi. Tereyağımız tabii ki yumuşak olması lazım. Ben akşamdan çıkartmıştım. Şimdi bir çay bardağı nişastamı ilave ettim. Ve kabartma tozumu, vanilyamı, yarım çay bardağı sıvı yağ unutmuşum, onu ilave ettim. Ve dikkatlice unumu ekliyorum. Burada yaklaşık 6 çay bardağı unumuz vardı. Bakın arkadaşlar, kurabiyelerimi bu şekilde yuvarlıyorum ve sonra yumurta beyazına batırdım. Sonra da fındık kırığına batırıyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha çeşitli yapacağım ben şimdi bunu. İnşallah sizlerle paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, yuvarladım. Yumurtanın beyazını bandırdım. Sonra da fındık, hindistan cevizi, kokos yani. Bu şekilde hazırladım. Şimdi fırına vereceğim. Şimdi öbür tepsiye geçeceğim inşallah. Bunları da bu şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde.
Şöyle çatalla şekil veriyorum. Verdim. Bu şekilde hazırlayacağım. Bakın arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şunda 5 dakika unutmuşum, biraz fazla kızardı. Yaklaşık 20-25 dakikada pişirdim. Sizler kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel görünüyorlar. Bu kurabiyelerimi çikolatamızı erittim ve kırılmış fındığa bu şekilde batırdım ve süsledim. Tabii ki sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık kırığı, ceviz, çikolata kırıkları, ne isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz hanımlar. Çok güzel görünüyorlar çayın yanına, çayla beraber. Bakın arkadaşlar, kurabiyelerim pişti bu arada efendim. Görünümleriyle muhteşem görünüyorlar. İnşallah beğenirsiniz ve yorum yaparsınız. Sizler de yaparsınız. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.